Gitmedim.
Sen kazandın. Kalbimi ele geçirdin yine. Bak darmadağın oldum.
Esaret dizimizin yeni bölümünde Hira'nın Orhun'a olan derin aşkı ve kalbindeki acı onu Orhun'dan uzaklaştıramayacak. Ancak Orhun tüm çabasına rağmen Hira'nın ona karşı sergilediği tavırlarla karşı karşıya kalacak ve bu durum onu yeni bir karar almaya zorlayacak. Afife ise son yaptıklarının ardından Hira'ya daha çok yüklenirken Orhun'un hayatının tehlikede olmasını yine Hira'ya bağlayacak. Öte yandan Ece, Elif'in yaşadığını yalnızca bir şartla açıklayacağını söyleyecek. Aziz'le evlenmek. Bu durum Aziz'i iyice zor bir duruma sokacak. Şenol ise büyük bir korkuya kapılacak ve Gürbüz'ün eline düşecek. Aziz, Şenol'u Gürbüz'ün elinden kurtarmakta zorlanacak. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha farklı bir düzenleme isterseniz